Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir tıraş videosuyla karşınızdayım. Bugün Gillette Fusion Proglide'ın 14. videosuna karşınızda olacağım. 14, 13 kez tıraş oldum. Bu 14. video olacak arkadaşlar. Şimdi 15'i çekmeyeceğim ama 15 olacak. 2 günde bir tıraş oluyordum ben. Geçen hafta birazcık şey yaptık. 2 günü birazcık geçtim. Sebebi biraz hastaydım. Hatta sesim de hala çok iyi değil. Duyuyorsunuzdur muhtemelen. Biraz böyle genizden geliyor sesim. Şimdi çarşambadan itibaren tıraş olmuştum en son. Perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Bugün pazar günü ve bu videoyu pazartesi günü yayınlayacağım. 15 kez olduğunu varsayıyorum. 15.yi çekmeyeceğim. Güzel bir tıraş bıçağı tabii Proglide ama biliyorsunuz pahalı. Hemen 14. tıraşa başlayalım. Bu uzun kullanım videoları güzel oldu ama anladığım kadarıyla sıkıcı oldu birazcık belli noktalardan dolayı. Yani belki ben bunları şöyle yapmayı düşünüyorum bir dahaki sefere. Siz yani çekmeyeceğim hepsini. Belki bir tane çekerim, iki tane çekerim. Aralarda normal tıraş olup onları da sayarım ben sizin için. Ve en sonunda da işte kaç kez olduğunu belirten bir video çekerim. Böylece hem çok fazla da şey olmaz, sıkıntı olmaz diye düşünüyorum. Oh, köpüğü sürelim. Köpüğü sürerken burnumuza da biraz sürdük. Köpük önemli arkadaşlar. Bu uyarıları hep yapıyorum. Bu kaç kez tıraş olacak muhabbeti kişiye göre değişir, sakalınıza göre değişir, kaç günde bir tıraş olduğunuza göre değişir, nasıl tıraş olduğunuza göre değişir. Değişir de değişir. Bir sürü etken var. Ya bu bendeki işte 15 dedik bu Fusion için ama sizde 20 olur, 10 olur, değişebilir. Bunu dikkate alın. Ona göre bence kendi sakalınıza göre kendiniz hesaplarsınız veya denersiniz. O yüzden bana sormanızın çok bir anlamı yok. Ben kendime göre söylüyorum ama o siz de aynı rakamı bulamayabilirsiniz arkadaşlar. Orada hala fena da değil. Ama tabii ki 14. tıraş artık ilk günlerdeki keskinlik falan kalmadı. Şöyle biraz yoluyor mesela artık. Hissediyorum onu. Ama zorlasanız 20 ile yapar bu makine, öyle söyleyeyim. Hani biraz sıcak suya kullanırsınız. Kısayken tıraş olursunuz falan, 20'yi de bulursunuz. En azından benim sakalım için söylüyorum bunu. Hani bir başkasında rakam değişebilir, onu bilemem.
Şunu unutmayın, bu konu çok göreceli bir konu. Yani bende işte 15 olması sizde de 15 olacağı olmak zorunda anlamına gelmesin. Yani bunu sürekli tekrar ediyorum çünkü bazen sanki ben bunu söylememişim gibi yorumlar geliyor ya da videoyu izlemeden yorum yapıyorlar da bazı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çatır çutur olsa da biraz aldı yani. Resmen böyle hafif yoluyor şu anda, <laughs> öyle söyleyeyim. Ama alıyor mu? Alıyor. Şimdi hiç durmadan hemen ikinci perdeye geçelim. Köpüğümüz Proraso. Köpüğü kendiniz yapın. Mümkün mertebe. Vaktiniz varsa şöyle dinlene dinlene rahat rahat yapın arkadaşlar. Köpük meselesi önemli. Bazen beni eleştiriyorlar işte o olmamıştı, köpük şöyle olsun böyle olsun. Tamam, siz güzelini yapın. Siz öyle tıraş olun arkadaşlar. Ben çekim için yapıyorum. Her zaman aynı kalite olmayabiliyor yani. Onu da söyleyeyim de. Siz daha iyisini yaparsınız yani, sıkıntı yok. Evet, ikinci perdeyle başlayalım. Ben bazen alıyorum biliyorsunuz tersten. Bu sefer almayacağım. İkinci perde her zaman şart değil. Yani siz düzgün alırsanız tek perdede de olur. Gördüğünüz gibi güzel bir tıraş oluyor. Pazar günü tıraş oluyorum. Siz bu videoyu pazartesi günü sabah 9'da izleyeceksiniz. Bir sonraki video Cuma günü gelecek inşallah. Artık bunun uzun kullanım testi bitti. Bir iki tane istediniz. Onları not aldım. Bir tanesi Mach 3 Turbo ile istemiş mesela bir arkadaş. Not alıyorum onları. Ama muhtemelen videonun başında söylediğim gibi yapacağım onları. Çok uzuyor çünkü. İnsanların dikkati dağılıyor falan filan. Çünkü bu videolar artık bir süre sonra birbirini tekrar ediyor. Yani 5. video, 6. video, 8. tıraş falan filan diye. O yüzden ona bir formül bulacağım. Sizin de konuyla ilgili yorumunuz olabilir. Yazın ha, çekinmeyin.
Hani bazen bazı insanlara kızıyorum yorumlarda, böyle patavatsızca şeyler söylüyorlar da fikirlerinizi söyleyin ama güzelce söyleyin, açıklayın. Ben şunu sevmiyorum eleştirenlerde, bazen beni farklı konularda da eleştirenler oluyor. Hani ki mesela bu olmamış. Arkadaşlar öyle bir eleştiri yok. Hani bu olmamış, tamam. Nasıl olsun? O yok. O zaman onu söylemek zorundasınız. Yani birine bu olmamış diyorsanız bak şu, bu olmamış ama şöyle yaparsan daha iyi olur. Bu her konuda geçerli. Sadece bu videolar için söylemiyorum. Yani birini eleştirirken şey demeyin. Hani bu olmamış. Tamam. Onu diyebilirsiniz. Hemen detayında, hemen sonrasında şunu söyleyin. Şunu yaparsan daha iyi olur. Böyle fikirleriniz varsa bu yapıcı eleştiri. Ötekisi hani bu olmamış, bu olmamış. Abi sen tamam da sen kimsin ki yani? Sen beğenip beğenmeme makamı değilsin ki. Bir şeyi eleştirebilirsiniz. Tabii ki beğenmek zorunda değilsiniz. Ama buna dikkat edin. Yani bu benim nacizane fikrim bu. Şimdi çok da kafanızı şişirmeyeyim. Yüzümü yıkayacağım ve son yorumlarımla videoyu kapatacağım. Evet arkadaşlar, Gillette Fusion Proglide'la uzun kullanım testi bitti. 14 video oldu. 15'te olur. Çok rahat 15 olurdu. Üstü biraz size kalmış. Biraz daha zorlarsanız 20 ile çıkartabilirsiniz. Ama güzel bir tıraş bıçağı. Zaten güzel olduğunu biliyorduk. Ve 2 günde bir tıraş olursanız 15 tıraşı benim sakalım için oluyor. Sizde daha fazla da olabilir, daha az da olabilir. Bazen arkadaşlar yorumlar yapıyorsunuz. Hani ben işte her gün tıraş oluyorum, 30 gün bana gidiyor. Olabilir yani. Her gün tıraş olursunuz öyle olabilir. Yani benim şartlarımda, benim kurallarımda yaptığım testte böyle çıktı. Siz daha uzun bulabilirsiniz, daha kısa bulabilirsiniz. Sebebi de kullanım alışkanlıklarınız farklı olabilir. Sakallarınız serttir, gürdür, daha serttir, benimkinden daha gürdür vesaire. Bir sürü etken var arkadaşlar. Daha iyi yumuşatıyorsunuzdur. O zaman tıraş bıçağının ömrü de daha uzun olacaktır. 15. videoyu çekmeyeceğim ama Gillette Fusion Pro Glide'ı 15 kez tıraş olmuş olarak kabul ediyorum benim sakalım için arkadaşlar. Bana destek olmak isterseniz açıklamada bir link var. Oradan alışveriş yaptığınız zaman bana katkıda bulunuyorsunuz. Arada katkıda bulunanlar oluyor. Teşekkür ediyorum. Onları görüyorum. Yani isim olarak değil de bir şeyler satın alındığında bana neyi satın aldığını gösteriyorlar. Oradan görüyorum. Destek olanlara teşekkür ediyorum buradan. Bana aynı zamanda YouTube kanalıma abone olarak da destek olabilirsiniz. Eğer abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Aboneyseniz de yorum yapmayı ve fikirlerinizi paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Beni aynı zamanda sosyal medya ağlarımdan takip etmeyi de unutmayın. Bütün sosyal medya ağlarımın linkleri yine açıklamada mevcut. Tek bir tıkla beni oralarında takip ederseniz sevinirim. Cuma günü farklı bir tıraş videosunda karşınızda olmak üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.